Evet arkadaşlar. İş yerinde olduğum için arka böyle. Şimdi e, hadi like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bugün farklı video yayınlıyorum. Hadi. on bir. Doğru. Bir doğrum var. Adam bir yanlışı var. Ee, yedi. sekiz kaç eder? dokuz, on, on bir. Doğru. altı, dokuz, beş, beş. Yanlış. Bir. Hayır. Bir. Benim de bir doğrum var. On iki. Wait, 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 fight. Adam beş, ben dört. Kaybettik. Neyse. Olsun, olsun kardeşim. Hangisi daha büyük? Eşit. Ya bu ne? Allah Allah. Şuna tıklayalım mesela. Bu. Rainbow. Bu mu?
En önemli hususlar iş sağlığı ve güvenliği kurallarını dikkatle uygulamak, iş sağlığı ve güvenliği uygulamaları ve
Rastgele tıklıyorum. Allah.
sağlaması, işveren
Hangisi sahte?
w w w nokta i s b unita nokta org. Bu proje Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti.
Ben hangisi sahte nereden bulayım? Üçü de sahte değil. Üçü de sahte değil. Abi ne oluyor? Ana! <laughs> Sahte olanı bulduk. Hadi geç bakalım. Eğitim. Çarpma. Kaç? seksen mi? B. dört mü? B. Çarpmam çok iyi değil. iki idi. Yok. On. <laughs> Ya. Ha. En azından bunu biliyorum. Ha doğru. Yes be, bir tane doğru çıktı. Layı be. Yes. Arkadaşlar bu arada sallıyorum. Ah be. Arkadaşlar sekiz çarpı on seksen. bir çarpı dört dört. D. Unuttum çünkü o yüzden. Ana üç üç ya. Hmm. Bu da altı mı? Bir de altı. Bir de... Tamam. Tamam. Ya çık. Çık. Lan çık.
E yok. Allah. Oh. Ben birle başlayayım abi. Ben birle başlayayım. Bir çarpı iki. Bir. Çarpmaya başla. Haydi bakalım. Bir çarpı beş. Beş. Beş, dört. Dokuz. Bir. Arkadaşlar ben bunları biliyorum yani. Birle neyi çarparsan büyük sayı eder. Yani. O yüzden biliyorum. on. Cevapları görmeye gerek yok zaten. Ne biliyordum. Bakın. Yanlışım yok. Tamam. Tamam. Ay. Neyse altı, beş. He. Şimdi iki ile çarpmaya gelelim. Kap, kap, Pikachu. Pikachu. He. Pikachu. Hmm, bunu biliyordum galiba. Yok. Yanlış. dört. Bunu biliyoruz zaten. on dört. Aha. on sekiz. <laughs> Güzel kardeşim. İki. Yok. Allah yirmi. <laughs> O altı doğru, üç yanlış. O, ölüyor mu hep ya? Hep ya.
Cevapları görelim abi. Senin benim cevabım dört demişim. Bunu da biliyoruz. Bunu da biliyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu bilmiyoruz. Bunu biliyoruz. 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 Bunu da biliyoruz. Ha bunu da biliyoruz. Ha bunu da biliyoruz artık. Hataları düzelteyim. Şimdi çarpım tablosu üç. Direkt cevaplamaya başlayalım. Ha on yedi yanlış. üç. Evet diyoruz. otuz bir eder. Yok. yirmi beş. on iki. Allah. Allah. Allah otuz Allah Allah. Allah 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 Allah. En az sayı ne? En az sayı yirmi beş. yirmi yediymiş ya. Yine en az sayı. Ya sekiz mi? beş değil on. Ya benim matematik soru olasın yeri yanlış şu da var. Doğru. Allah. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazlası gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir şey daha söyleyeceğim. Okulun birincisiyim ve Bilsem'in sınavına girdim. Biliyorum yakından zombiye benziyorum.